Tank var mı?
Alır.
Darius mu oynayacaksın?
Abi Darius var tank olarak. Yasuo falan var.
Tamam ben Maokai oynayacağım abi. Ya Singed falan alman lazım da Darius da iş görür herhalde ya.
Aa, Singed vardı bu arada.
Ya iyi oldu A D alman. Ben ölmeyi planlamıyorum ya. Çelik yürek artı full tank kasacak. Bak adamlarda Nautilus Shyvana var. Onlar da çok güçlü olacak. İlave can kritik vuruş ihtimallerini, kritik vuruş ihtimalleri de boyutunu arttırır ne oğlum? Burada öyle bir eşya var mı? Can ve kritik.
Abi ben anladım. O augment muhabbeti nasıl biliyor musun? En sağdakini seçersen hep en sağdakini seç. Veya ortadakini seçersen hep o özellik muhabbeti öyle bence. Tahmin yürütüyorum ama. O seviye attım.
Bu ne oğlum abim çizmeyi niye önermedi bana anasını satayım. Muzcu hocam hoş geldin. Keşke ortaya alsaydım. Bu güzel oğlum. Şimdi merak etme. Ama nasıl bozuyorum adamları. Çiçeğe çiçeğe. Tamam aldım ben. Sen gitsene yukarıdaki çiçeğe, ben seni koruyacağım. Git git. Ama alamazsan.
Kim aldı ki?
Sana gelecek. Ah.
Flash attım çiçeği almak için abi. Düz vuruşun can dolduracak abi. Bilgin.
Ya dolduracak da abim.
Ama şanssız.
Sen niye çok hasar yiyorsun?
Abi şey saldırıların rakibin hasarını azaltır diye bir augment seçtim ama hiçbir şey yaramadığını gördüm. Bir de rakibin hasarını azalttım yani. beş stack Q falan atıyordum.
Acaba çizmeler satılıyor mu? Yani yani buna göre yanlış çizme oldu da neyse çelik yürek alalım abi. Herkes A P'ymiş oyunda da önermedi bana solda nedense. Ben ne augment aldım ona bir bakayım. İlave canının yüzde bir buçuk ihtimalle kritik vuruşu olarak kazanırsın. Kritik vuruşun yüzde otuz kadarına boyut artışı. Tamam. Kritik vuruş artı e, canlı bir eşya var mı? LoL'de vardı öyle aptal bir eşya.
Canlı bir eşya gelmedi abi aklıma.
Ba- var farklı şeyler de. Yok burada yokmuş. Ben önden atlayayım mı be?
Abi adam...
Hatta ben ulti atayım. Yani seni korumam lazım. Çiçekleri alalım. Ben bunu almaya çalışıyorum. Birini bıraktım. Alabileceğim mi? Aldım ben. Üstte çiçek var, ona gitsene. Git git, ben tutacağım bunu. Al o çiçeği, oynarız. Ben ölmüyorum zaten. Çelik yürek yüklerini almam lazım.
Abi çiçeğe mi gitti bu?
Bilmiyorum da. Ama sen...
Lan canavar.
Oğlum.
Yok abi. Ben burasıya kadar adamlar beni kesiyor.
O ne kanka? Gerçek hasar mı vuruyorsun?
Alacağım bunu galiba ya pasifle.
Ya. Q düz vuruş. Yok.
Abi ulti atsana Ezreal, ne bakıyor? İçinde durmak lazım galiba onun. Ya ben, ben oynadım da çok güzel çarlar oynadım da neyse.
Volibear
Çelik yürek kasıyoruz. İyileştirme ve kalkan gücünü büyük ölçüde arttırır. Okey abi, alacağım onu o zaman. Manan arttıkça canın da artar. Bence iyi.
Ben alsam abi ya. Yok, direkt Sterak aldım ya.
Çivili alayım mı ben?
Çivili alabilirsin abi. Hatta senin ultiyi direkt yiyecekler abi yaklaştıklarında çiçeğe.
Attım aşağıya. Ay, yukarı çıkman lazım. Bunlar sana çok vuruyor, anlamadım. Tuttum. Aa çok iyi lan, basamadı. Başladın sen ha. Git git can al, ben çelik yürek kasayım bundan. Dur dur. <laughs> Dur oğlum. Kazanırız herhalde. E, çelik yürek gelmiyor.
Abi güvenemedim bir an, canımız çok azaldı. Keseyim ben bunu.
iki yüz elli altı çelik yürek oldu, sardı. Abi lobinin A D olduğunu görmedim ki kanka ben.
Bir an
Aa Thornmail için diyorsun değil mi?
yükle bak.
Doğru, ayakkabıyı da yanlış aldık.
Abi şey var. Diana artı Kata ikilisi var bak, onlar A P.
Sana bir şey söyleyeceğim.
A P, A P Full A P.
A P'den can çalma engelleyici eşyası var mı?
A P'den can çalma mı?
Engelleyici.
Can çal Morello var abi.
Yok ya, ta, A P dediğim M R'dan pardon.
Ha, M R'dan.
Yok galiba.
Çivilinin altı var sadece.
Tamam, bir tane çivili yeter. Full M R kasalım. Ruh gömleği falan filan doğru. Aa, ortadaki çok iyiymiş lan. Sağdakini mi alsak aslında? Kitle kontrol etkisi oynayacaksa kalkan kazanır. Sınırsız mı lan o?
Abi ben full büyü direnci almamız lazım diye düşünüyorum bu arada. Aynı çizmeyi satıp değiştirebiliyorsun. Ben Merkür aldım. Sen de Merkür'e satıp değiştir abi. Çünkü hepsi A P. Karşıda A D yok abi.
Lan oğlum dur, yapacağım ya. Değiştireceğim dur. Thornmail'ı da satabiliyor muyum acaba? Zaman yoktu.
Abi bu ne etrafındaki benim?
Attım. Dümdüz girdim kanka. Çiçek çiçek. Aldım ben çiçekleri. Oğlum ben çok güçlüyüm. Oha oğlum, her skill attım da hayvan gibi kalkan geliyor. Yok, insan değilim.
Bu öldü.
Dur, çelik yürek almam lazım. Tamam. Baksana bak, skill atacağım. Bak şimdi kalkana. Bak bir daha atayım. Yok abi, beni kesemeyecekler şu an. Ben bilerek öldürmüyorum ya.
Bıraktım.
Çelik yürek alayım.
Abi bu ne yapıyor ya?
Ölmedi bir an.
Eşyaları da dümdüz satabiliyorsak çok iyiymiş. Dur bakayım.
Ay satıyorsun aynı gold'u veriyor direkt.
Çok iyi kanka o zaman.
Direkt büyü direnci bro.
Oo, çelik yüreği şeyini de aldım. Tamam.
Oo.
Bir dakika bakayım, aynı şeyi veriyorsa Thornmail'ı sat, ruh gömleği al. Oğlum ben şu an ölmüyorum ha. Haberin olsun. Şu an ölmüyorum yani. Ayakkabıyı geliştiresim bile gelmedi yani.
Değiştir ama sen ya abi. <laughs>
Yo, değiştirdim zaten de ölmeyeceğim ki. Dur önden atlayayım. İmkanı yok, ölmem yani. Haberin olsun.
Abi nereden gidiyoruz, aşağı mı yukarı mı?
Aşağıdan aşağıdan. Ge- Bir dakika. Oradalar mı ona göre atacağım, tamam. Ben önden gidiyorum. De ben tanklayayım, sen dikkat etsene bir o şey. Kaçarak oyna yani. Tutuyorum Nautilus'u. Kaçarak oynamaya devam et. Bana vurmalarını sağla. Kaçmaya çalış. Tutmaya çalışıyorum. Kaçmaya çalış. Tamam, güzel. Tamam. Ama çiçeklere gitmemiz lazım.
Öldüm.
Ya ben alırım bunları.
Öldüm ben.
Herhalde.
Kesemezler diyorsun.
Ya e, o sıkıntı işte.
Şey gitti abi şey ha.
Da ben ya hasar lazım bana.
Abi çelik yüreğin iki bin üç yüz seksen. Nautilus'un dört yüz.
Evet evet öyle bir makara var.
Şey, canın çok ya senin abi. Otomatikman şey olacak. Artı can yenilenmen var ya. Alan kapandığında sen yeneceksin. Sağda çiçek var, ona gidip alsan mı acaba?
Alırız.
Patlatıp atsana abi şunu dışarıya. Çiçeği abi sağ.
Yani <laughs> ya önemli değil çiçek de.
Sağ.
Adam gitmesin yeter.
Oho, abi ne yapıyorsun?
<laughs> Oğlum canım çok fazla, kazanamazlar ki beni. Gün ateşi falan mı alsam, yakarak öldürürüm yani. Mantıklı geldi nedense. De gün ateşi armor veriyor değil mi? Yo. Aldım abi.
Ya direkt ruh gömleği alırsın, yenilenme etkilerin artıyor ya.
Gün ateşi. Ruh gömleği var zaten. Gün ateşini de adamlara birazcık hasar vereyim diye.
Aa, hasar vermek için mantıklı. Ya benim de hasarım çok yok, tankım da.
Ya istiyorsan önden dalayım dediğim gibi. Hani çok büyük.
Onlar hiçbir şey yapamaz bize ya. Şu eriği alalım.
Sen takıl. Aha. Bozdum. Ben biraz sizi izleyeceğim. Sen takıl. iki ve bir. Alır, alman lazım. Ya Allah için salsa bir çelik yürek daha alayım. Dur geldi çelik yürek. Dur dur dur. Tamam aldım. Kapışabilirsin.
Yapma. Ay! Aa, kalkan almadı adam. Helal olsun. Adam niye kalkan almadı onu anlamadım.
<laughs> Bilmiyorum abi de. Basitler.
sekiz bin beş yüz canım var şu an.
Ama Q'mun hep içine giriyor, can yenileyemiyorum.
Takım arkadaşının üstünde kullandığı bir sonraki iyileştirme veya kalkan etkili güçlenir. Buna ek olarak hem senin hem de takım arkadaşın. Oğlum sana iyileştirme yapabiliyor muyum bir eşyayla? Var mı öyle bir eşya?
Yok abi. Senin hasara ihtiyacın var.
Yo. Ben W yeteneğimi bekleme süresini bayağı bir düşürdüm. Sürekli kalkan almaya devam edeceğim.
Sette mi biraz aşağıya mı?
Aşağı. Yani hiç sıkıntı yok. Hani nasıl desem. Aa bak beni set keser bak, o sıkıntıymış. Bir dakika, biraz sıkıntı var. Şuna bir vurmam lazım. Ölme ha. Tutamıyorum ki Fizz'i. Sana da alıyorlar. Dikkat.
Seni set kesiyor mu abi?
Beni set kesiyor, öyle bir sıkıntı var. Ne yapacağız?
Abi bilmiyorum. Set değil ki o, amu mu?
<laughs> Yok, set var ortada ya.
Ha, o vuruyor sana, anladım.
Ha bak gidip ona da alacaklar şimdi akıllanırlarsa. <laughs> Oğlum setten uzak takılayım dur.
<laughs> Abi senin canın niye azaldı ya?
<laughs> Azalmaz oğlum, azalmaz dedim sana. Ya o çok değişik şeyler aldım ben.
Eriği de alamadım. <laughs> Abi neymiş bu ya? on bin canım var.
<laughs> Gel lan çelik yürekleri ver.
Abi biraz azalsın canın ama yani.
Yok yok dur.
Olmaz.
<laughs> Oğlum W spamlıyorum. Ya imkanı yok. Yani şeyi falan da yesinler. Ben yine ölmeyeceğim hani. Yani.
Abi set geldi abi kaç.
Ya gelmesin set beni <laughs> bir tek set de keser. Dur ben vurdum sete. Oğlum gel lan buraya.
Erik var abi onu. Erik var altta. Düz vurman lazım can doldurmak için.
Nerede lan diğeri?
Yendin mi?
Yendim tabii.
Ölecek ya abi o set.
Diğeri kahrından ölmüş.
<laughs>
<laughs> Oğlum çok iyi.
Abi ben çok yüz size.
on K canım var. İyileştirmeler kalkanlar kalkanlar da iyileştirme sağlar. <laughs> Bir dakika. Ben bunu direkt alıyorum. Bir beni bir salsana, bir önden dalayım şunlarla, biraz oyalanayım. Sonra gelsene olur mu?
Ben izleyeceğim abi seni. Zaten sen kesiyorsun adamları.
Zaten sana dalmaları lazım. Ya kesmek için değil de biraz skill'lerini alayım bunların. Shyvana beni kesebilir ama.
<laughs> Arena çok sarıyor ya.
Shyvana yok, tamam karşıda galiba. Ben bir önden dalıyorum.
Ben nasıl abi? Adamlara git, ben nasıl keseceğim?
Aynen, Shyvana bana iyi vurur. Dikkat et. Dikkat et. Sana oynayacak.
Ghost'u aşağı.
Öleceksin.
Kaçtım. Ama erik alamıyorum.
Alsana çiçeği. Çiçeği sana saklıyorum, gel.
Alamıyorum.
Or- orada değil.
Abi
Seni korumaya çalışıyorum.
Shyvana var.
Nasus'u kesmek ne işe yarıyor?
Abi sürekli güçlendirme veriyor.
Oğlum bu da canavarmış lan. Bu, bunun mahvolmuşu var. Bu kesiyor beni.
Abi beni herkes kesiyor ya. Ben çok iyi. Yani şu an tek başına oynadığını düşün oyunu abi.
Yok.
Ama sen çok can yeniliyorsun ya. on iki bin canın olmuş. Abi öldün.
Yo yo oyalıyorum.
Ne? Tek çekişte o kadar can mı aldın? Abi o Shyvana çok büyük yalnız ya sanki. Düz vuruş.
Dur dur. Neredeyim lan?
Hasar aldık. Pasifin geliyor, bir daha can fırlıyorsun abi. Sen düz vuruş skill atamazsan ölürsün onlara. Abi bir düz vuruşta. Q düz vuruş. Çek abi.
Dur.
W. Düz vuruş abi, düz vuruş. Al.
Aa, Zhonya bastı lan.
Zhonya bastı.
Anladım. Düz vuruşu anladım dediğini de.
Zhonya bastı.
Aa, Zhonya ne?
Zhonya bastı. Abi çok mantıklı.
Teklere vuramadım. Çok vuruyor. Kaçmaya çalıştım.
Sen de mi Zhonya aldın? Gargoyle yerine. Gargoyle'ü kullanmıyoruz zaten.
Olur. Kazanırdım oğlum. Ha tek cana düştük ha.
Abi yenemeyiz herhalde. Ama Nasus önemli.
İzle diyor oğlum, biz oynamıyoruz ki.
Yükselmiş etkisi kazandırır diyor abi. Nasıl izle? Ha. Loser geldi bize. De o Shyvana sıkıntı ya.
Ya biraz evet.
Abi Shyvana'yı bunlar yok ediyor abi direkt pis.
Ya benim ilk seçimim biraz değişik.
Herhalde.
Kritik vuruşum artıyor. Ebedi kılıç mı alsam?
Abi ebedi falan alma ya.
Oğlum kritiğim yüzde yüz olması lazım bakayım.
Bence böyle ölüm.
Kritik vuruş ihtimalim yüzde seksen altı. Kritik vuruş hasarım yüzde yüz doksan.
Shyvana öldü bu arada. Alabileceğim daha böyle büyücüler.
Bunlar nasıl Shyvana'yı kesti?
Çok rahat kestiler biliyor musun bir de? Ben Zhonya abi.
Bir, bir salsana bak, önden bir de bir beklesene olduğun yerde.
Ben Ezreal'da takılacağım abi. Sen git istediğin yere.
Oraya gelecekler ama. Ay hareket edemiyorum.
Ha tamam o zaman.
Dikkat et. Bir, bir atlayayım şunları. Bir benle bir uğraşsınlar bir. Dur bir gideyim yanlarına. Sana geliyorlar değil mi? Tamam oyna.
Aynen abi.
Yok.
Plaklıyor abi, köpek bu ya.
Abi yapar. Sen çiçeklere koş. Ben ölmeyeceğim hiçbir zaman. Yani seni korumaya çalışıyorum. Hani genel.
Ben kaçıyorum abi, dolanıyorum bir yerden.
Oğlum bu...
Çiçek arıyorum.
Gel çi- çiçeği ara. Heh. Sana şey attı.
Tutturamadı. Neredesin abi?
Ben bunlarla kapış yani tutuyorum.
Abi bana geliyorlar abi.
<laughs> Getir tut. Ee, iyi yaptın.
Zhonya bastım. Son şuna basıp kaçacağım.
Dışarı atmaya çalışıyorum bunları. Ya kritik vur.
Abi bu adamlar sadece bana koşuyor.
Ya evet. Yani
Ya kendimi moron gibi hissettim.
dışarı atmaya çalışıyorum da atılmıyor ki.
Abi ben moron muyum ya? Sadece beni kesiyor adamlar.
<laughs>
Çok eziyim ya.
Ya, ya estağfurullah kardeşim, bir saniye halletmeye çalış.
Abi adamlar gerçekten beni kesiyor. O kadar büyü direncim var. Ama iki v bir yenersen, bu arada yenilirsen yeniliyoruz, yenersen oyunu yeniyoruz.
Almam lazım, dur. <laughs> Şu Ezreal'ın içinde mi durmak lazımdı?
Öyle bir an abi yani. Abi sen Amumu'ya fokuslan, Fizz zaten ölecek. Amumu'ya fokuslan. Aynen. Aynen. Bir düz vuruş. Oy!
Basit! Let's go! Kazandık galiba.
Bu oyunu tek başına kazandı abi.
Ay kaç canım yazıyordu? Baktım tam da göremedim ya.
Hayatımda daha free win almadım.
Yani tankın makarası da bu. Bunu anlatmaya çalıştım. Çelik yürek alıp böyle takılıyorsun mal mal. Hiçbir şey olmuyor. Ma yani ölümsüz, tam olarak ölümsüz maokai yaptım. YouTube'a giderse buradan YouTube'a selam, like atmayı unutmayın. altmış üç kalmış. Sadece ilk augmentim kötüydü. Ben çünkü burada kritikli bir tane LoL'de eşya var. O var sandım, onu alacaktım ya. Canını kritiğe, kritiğin canı bir şeyler vardı. Kritikli tank eşyası vardı.